Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hiçbir şey söylemeyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Hiçbir şey değil. Bundan sonra videolarımızda intro'lu olacak. Yani başındaki 30 saniyelik bir bölüm. Kanalımızda eskiden hiçbir videosunda intro yoktu ama artık olacak arkadaşlar. Bunu birleştirmek için, yapmak için bayağı bir uğraştım. Ve artık kanalımızda intro var. İşte bu kadar söyleyeceklerim. Burası benim save'imdi. Ben tek başıma oynayıp burayı bayağı geliştirmiştim. Öyle işte, ben herkesin kanalında var artık, benimkinden iyi olmasın dedim ve introyu koydum. Öylesine. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kapanmıyor.